Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu drone yaparken bazı kişilerden çok duyuyorum. Benim savaş drone'um vurmuyor veyahut işte neden hasarım bu kadar az, savaşın drone'umun hasarı niye bu kadar az falan filan. Şimdi size savaş drone'unda olması gereken özelliklerden bahsedeceğim birazcık. Ve kabin videom daha önceden vardı, drone kabini, ama ondan da bahsedeceğim, bilmeyen arkadaşlar var sanırım. Şimdi ben kendi savaş drone'umdan örnek vereceğim sizlere. Savaş drone çipimi göstereceğim hemen. Özellikleri neler ve kesinlikle olması gereken özellik nedir? Şimdi savaş drone çipinizde olması gereken birincil ve kesinlikle, kesinlikle olması gereken şey ateşleme geliştirme arkadaşlar. Ateşleme geliştirme olmazsa eğer savaş drone'unuzun çipinde, e, diğer drone'lara göre çok daha az vuruyor. Bu ateşleme geliştirme çok işe yarıyor. En önemli özellik. Savaş çipi alırken bakmanız gereken en önemli özellik. Tekrar tekrar söylüyorum. Ateşleme geliştirme birinci özelliğimiz. Olması gereken. İkincisi, drone atağını arttırıyor. yüzde beş saldırı geliştirme. Çok önemli. İkinci özelliğimiz bu. Ekstra olarak hasar geliştirme. Üçüncü. Drone tarafından verilen hasar yüzde beş artar. Şimdi bu üç özellik olduğu zaman otomatik olarak drone'unuz diğer dronlara kıyasla çok daha fazla vuruyor. Yani savaş drone'unda olması gereken özellikler bunlar. Yani siz mesela sağlık çipi alacağınız zaman sağlık çipinde olması gereken özellik nedir? Hemen ondan da bahsedeyim size. Olması gereken birinci özellik kesin ve kesinlikle arındırma. Arındırma ne işe yarıyor sizlerde? Biliyorsunuz bunu. Bu, e, hastalıklar vurduğu zaman sağlık durumunuz var ya, hani antiseptik içtiğimiz zaman artıyor. O kısmı arttırıyor otomatik olarak. E, ne kadar verdiğini bilmiyorum can. üç saniye boyunca basıyor, arındırma basıyor sizlere. İkinci özellik olması gereken kesinlikle akıllı yardım. Sağlık dronlarında çok önemli akıllı yardım. Yani tüm dronlar için önemli aslında ama sağlık dronları için çok çok daha önemli. Şimdi hemen ufaktan size kabinden bahsedeceğim. Kabin geliştir kısmını görüyorsunuz şu aşağıda sağ alt köşede. Şimdi kabin geliştirme kısmını gördüğünüz zaman benim şu anda tüm özelliklerimin hepsi maksimum.
Bu sizin savaş seviyenizle alakalı bir şey. Her savaş seviyesinde bunları birer tane yükseltebiliyorsunuz. Şimdi hemen özelliklerini çok üstten bir şekilde göstereceğim. Şurada ilk önce drone kabini geliştirme diyor. Yukarıda bir göz var gördüğünüz gibi. Oradan inceleyeceğiz. Bana ekstra olarak verdiği özellikler bunlar şu anda kabinimin full olmasının. Şimdi burada geliştirmeniz gereken şey drone sağlığını arttırıyor. Drone zırhını arttırıyor. Drone zırhı önemli. Yüksek ölüm içerisinde falan zombilerin saldırısına karşı çok önemli. İkinci olarak hasar azaltma. Drone'un size hasar azaltma sağlıyor açık bulunduğu zaman. Kısa mesafe hasar azaltması, saldırı. Evet, şimdi üstte gördüğünüz şu var, zırh var ve aşağıda gördüğünüz bu kırk kırk olanlardan bahsediyorum. En önemli iki özellik. Bunları yükseltmeye özen gösterin. Altın çubuk da yükseltiliyordu sanırım. Ee, hatırlamıyorum çok net. Altın çubuk dediğim şu şekilde diğerlerine oranla çok daha fazla istiyor. Şunlardan istiyor biliyorsunuzdur. Şu altın çubuk kısmına gireceğim mağazadan. Altın bar mağazası. Gördüğünüz gibi havacılık özel anahtarı. Bununla yükseltiliyor ve bir tane sonlara doğru on iki tane falan istiyor hatırladığım kadarıyla. Bayağı zaman önce yükselttim, bilmiyorum çünkü. Hemen bunu gösteriyorum. Saldırıyı otuz iki nokta iki arttırır. Bu da çok önemli. Ve şu üçüncü özellik, bunu da yükseltmenizde fayda var. Silah ateş gücü sıfır nokta altı kadar arttı. Hasar bonusu on dört nokta sekiz kadar arttı. Şimdi silah ateş gücü arttırıyor ve hasar bonusu arttırıyor. Şimdi bu, şimdi bu şeyi biliyorsunuz zaten, savaş kaplanı, savaş kaplanı alev atıyor ve bunun hasar bonusu olduğu zaman sizin kabininizde otomatik olarak çok daha fazla vuruyor. Bu drone'da etkisi büyük yani. Kabinde yükseltmeniz gereken şeyleri de söyledim. bir, iki ve üç. Önceliği bunlara vereceksiniz. Zırh çok önemli. Saldırı gücü ondan daha da önemli. Şöyle önem sırasına göre sıralarsak bir, iki ve üç olarak devam ediyor. Diğerleri de önemli tabii ki ama bu üçünü yükseltmeye özen gösterin. Ötekileri bazıları dolar ve yetenek puanıyla yükseltiliyordu hatırladığım kadarıyla. Bazıları da o demin gösterdiğim havacılık özel anahtarıyla yükseltiliyor. Onun için hani bazıları daha az maliyetli diyeyim sizlere. Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.